Mehterbaşa! Hey hey!
Merhaba mehteran.
Merhaba Mehterbaşı.
Nevbete selam, tekbir ve cenk marşı. Hasdu! Haydi, ya Allah!
Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah.
Bir zafer, bunlar zafer, bir elde kalkan, bir elde hançer, her halde doğru, en şanlı asker, deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah, Rahim Allah, Kerim Allah.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlarda çekilecek, kamyonlar çekilecek, dağlarda çekilecek, kamyonlar çekilecek.
Ülkeme şiirler yazsın her ozan, bayrağın inlesin, susmasın ezan. Ülkeme şiirler yazsın her ozan, tarihler boyunca destanlar yazar. Tarihler boyunca zaferler yazar. Kalbimiz çarpıyor vatan aşkıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Türkler geliyor.
Allah Allah, Celul-i Cebbar, Mu'in-i Settar, Halikul Leyli ve Nehar, La yezal Zülcelal. Birdir Allah, anın birliğine. Resul-i Enbiya Peygamberimiz Cenab-ı Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa, Âl-i Evlad-ı Müctebâ-i Resul-i İmdad-ı Ruhaniyetine, Osman Gazi Ebu'l-Feth, Orhan Gazi ve Ümmel Gazi Hazretlerinin avn inayetlerine, bir cümle alemi İslam'ın sıhhat-ü selametine, devletimizin beka-ı tematisine, ordularımızın devam-ı muzafferiyetine, üçler, yediler, kırklar, göçenler demine devranına hu diyelim.
Eli kan, kılıcı kan, sinesi üryan, ciğeri püryan. Meydanı şehadette Allah yoluna revan. Kahrımız, gazabımız düşmana ziyan. Adüvden korkmadık, korkmayız hiçbir zaman. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Uğrun açık olsun ey Serdar-ı Mücahit. Hüda kılıncını keskin eylesin. Ömrünü gün gibi medid. Fahri alemi hoşnut ettin. Hak gaza-ül ekberin etsin mübarek ve said. Nesrun minallahi ve fethun garib. Ve beşşiril müminin. Ya Muhammed. Allah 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 Allah. Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! İllallah. Konserimiz sona ermiştir. Hepinize saygılar, sevgiler efendim. Geceniz mübarek olsun. Teşekkür ediyorum.